bin yetmiş bir yazında Malazgirt Ovası'nda Bizans ve Büyük Selçuklu Devleti karşı karşıya geldi. Selçuklu ordusunu Sultan Alparslan komuta ediyordu. Karşısındaysa Bizans İmparatorluğu'nun mirasını sırtlamış bir Roma İmparatoru Romen Diyojen vardı. Her iki taraf da tarihi bir sınavın eşiğindeydi. Çünkü Malazgirt Ovası'nda yaşanacak bu karşılaşma Anadolu'nun kaderini geri dönülmez şekilde değiştirecekti. on birinci yüzyılın ortaları Bizans İmparatorluğu'nun doğu sınırlarında sorun yaşandığı yıllardı. Artan iç politik çekişmeler taht mücadelelerini beraberinde getirmiş, merkezi otoritenin zayıflaması orduyu bölerek doğu sınırlarını savunmasız bırakmıştı. Aynı dönemde doğuda yeni bir güç yükseliyordu. Bizans'ın doğu sınırlarını tehdit eden bu yeni gücün ismi Büyük Selçuklu Devleti'ydi. bin kırk Dandanakan Zaferi ile gücünü gösteren Büyük Selçuklu Devleti, Tuğrul Bey'in liderliğinde İran ve Irak'ı, Alparslan dönemine denk gelen bin altmış dört senesinde ise Kars ve Ani'yi ele geçirmişti. Bu aşamada Büyük Selçuklu Devleti Bizans için artık yok edilmesi gereken bir tehdide dönüşmüştü. Bizans İmparatoru Romen Diyojen hızla harekete geçerek bir ordu topladı. Ordusunda Bizanslılar dışında Ermeniler, Gürcüler, Frank paralı askerleri ve Slavlar yer alıyordu. Bu haliyle ordu sayısal olarak oldukça büyüktü. Ne var ki ordudaki birlikler arasında ciddi koordinasyon eksiklikleri mevcuttu. Romen Diyojen, Büyük Selçuklu Devleti'ni Bizans'ın doğu sınırlarından uzaklaştırmak için bin yetmiş bir yılında büyük bir sefer düzenledi. Aynı günlerde haberi alan Alparslan, Halep kuşatmasını yarıda keserek yaklaşık yirmi ila otuz bin kişilik ordusuyla rotasını Malazgirt'e çevirdi. Büyük Selçuklu ordusu Türk boylarından oluşuyordu. Bizans ordusuna kıyasla sayıca daha küçük ama manevra kabiliyeti açısından daha güçlüydü. İlk karşılaşma yirmi beş Ağustos bin yetmiş birde Malazgirt Kalesi'nde gerçekleşti. Her iki taraf da geceyi keşif amaçlı kısa manevralarla geçirdi. Tarihin akışını değiştirecek olan Malazgirt Savaşı ise yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Cuma günü gerçekleşecekti. Alparslan, Malazgirt Ovası'nda beyaz giysiler içinde göründü. Atından inerek zırhını çıkarttı. "Bu benim kefenimdir" diye bilinen o ünlü cümleyi de ordusunu savaşa hazırlamak için yaptığı o konuşma sırasında söyledi.
Yiğitlerim, aslanlarım, Bugün buradan şehadet şerbetini içmeden geri dönmek yok.
Ardından atının kuyruğunu bağladı. Eski Türk geleneklerine göre bu kararlılık demekti. Alparslan atının kuyruğunu bağlayarak ordusuna "Buradan dönüş yok" demişti. Savaş hazırlığı bittiğinde Selçuklu ordusu Turan taktiğinin ilk adımını atmıştı. Merkezde atlı askerleri, kanatlardaysa hızlı hareket edebilen atlı okçularıyla Selçuklu ordusu pozisyonunu almıştı. Bizans İmparatoru Romen Diyojen'in amacı ise Selçuklu ordusunu yenerek ezici bir üstünlük sağlamaktı. Ordular ilk önce merkezde karşılaştı. Ancak Selçuklu süvarileri burada Bizans ordusuna karşı verdikleri kısa bir mücadelenin ardından geri çekilme kararı aldı. Ki bu aslında Turan taktiğinin ikinci adımı olan sahte ricat hamlesiydi. Ne var ki neyin içine çekildiğini bilmeyen Romen Diyojen elde ettiği sözde psikolojik üstünlükle Selçukluları bozguna uğratacağını düşündü. Hiç düşünmeden ordusunu Selçuklu ordusunun peşine sürdü. Bizans ordusunun ilerlemesiyle sıra üçüncü adıma geldi. Selçuklu ordusunun kanatlarında bulunan atlı okçu birlikleri genişleyerek açıldı. Bizans ordusunun etrafını sararak bir hilal şeklinde kuşattı. Atlı okçuların devreye girmesiyle Bizans ordusu ok yağmuruna tutuldu. Selçukluların bu beklenmedik hamlesiyle Bizans ordusu paniğe kapıldı. Birliklerden bazıları bu panikle savaş meydanını terk etme kararı aldı. Akşam saatlerine gelindiğinde Bizans ordusu yorgun düşmüş ve yıpranmıştı. İlerleyen zaman ve verilen kayıplarla ordu içinde çözülmeler başlamıştı. Merkezde kalan son kuvvetleriyle direnmeye çalışan Romen Diyojen de sonunda teslim olmak zorunda kaldı. Bizans hükümdarı Romen Diyojen, Selçuklu askerleri tarafından esir alındı. Romen Diyojen'le Alparslan arasında tarihe geçen o meşhur konuşma da burada yaşandı. Tarihi kaynaklara göre Alparslan, Romen Diyojen'e
Sen benim yerimde olsaydın bana ne yapardın? Belki seni öldürürdüm. Ben sana yapacağım iyilikle seni utandıracağım.
Bu konuşmadan bir süre sonra Romen Diyojen serbest bırakıldı. Ancak Bizans'a döndükten sonra taht kavgaları içinde geçen hayatı kısa bir süre sonra gönderildiği sürgünde sonlandı. Alparslan, Malazgirt'te dünya tarihini değiştirecek, Anadolu'yu Türklerin yurduna dönüştürecek bir zafer kazanmıştı. Bu tarihten itibaren Anadolu'ya yüzyıllardır devam eden Türk göçü hızlandı. yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde elde edilen başarı, Anadolu'nun tarihi akışını değiştiren önemli bir zaferdi. Takip eden yıllarda Bizans'ta taht kavgaları yaşanırken Türkler kitleler halinde Anadolu'ya göç etmeye devam etti. Türk boyları Erzurum'dan Konya'ya, İznik'ten Ege'ye dek yayılarak Anadolu'yu yurt edindi. Anadolu'nun demografik ve siyasi yapısı artık kalıcı olarak değişecekti.